Lütfen daha kuvvetli. Çünkü alkışları hak eden yarışmacılar var. Naci Bey'i alkışlayalım Esma Hanım. Hadi Esma Hanım'ı da alkışlayalım Naci Bey. Hoş geldiniz efendim. Çok teşekkür ederim.
Hoş buldum.
Çok teşekkür ederim. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok iyi. Ankara'dan kalktınız geldiniz efendim. Çok güzel bir hediyedir. Güzel sohbetler ederek. Güzel denir mi onlara bilmiyorum. Biraz dertleşerek de girdik içeriye. Esma Hanım'ı sıktık diye korkuyorum.
Yok, estağfurullah.
Ne diyor bu ihtiyarlar dememişsinizdir de ne diyor bu olgunlar da dememişsinizdir.
<laughs> Yok canım. Yok, hayır.
İkisinin arasında bir şeyler söylemişsinizdir. Nasılsınız efendim?
<laughs> İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok iyi. Çok iyi, eksik olmayın. Başlangıcı sizinle birlikte yapacak olmanın mutluluğu içerisindeyim.
Olur.
Hatta müsaade ederseniz o mutlulukla birlikte başlangıcı da yapayım. Seyircilerimize de bir merhaba diyelim.
Tabii ki de.
Saygılar efendim. Hoş geldiniz Alfapetek'e. Şerefler getirdiniz. T V yüzümüzü güldürdünüz. Keyfimiz yerinde. Sonuçtan bağımsız olarak A'dan Z'ye maceraların içerisine girip girip çıkacağız. Başlangıcı da Esma Hanım ve Naci Bey'le yapacağız. Naci Bey Ankara'dan kalkıp geldiler. Bizi çok mutlu ettiler. Esma Hanım'ın gülümsemesi zaten bir insanın mutlu olmasına yetiyor da artıyor bile.
Teşekkür ederim.
Önden hanımlar diyelim mi?
Yes.
Çünkü biliyorsunuz bir yarışmaya katıldığınız zaman önce bir kendinizi
First ladies.
Evet.
tanıtırsınız. Şöyle seyircilerimizin gözlerinin içine bakarak lütfen.
Tabii ki. Ee, adım Esma Gündüz, on dokuz yaşındayım. İstanbul'dan katılıyorum. İstanbul Üniversitesi Çin Dili ve Edebiyatı'nda hazırlık sınıfı öğrencisiyim. Bu şekilde burada bugün.
Dilleri seviyor.
Evet.
Evet. Hobisi zaten dil öğrenmekmiş. Zannediyorum ki İngilizce'de genç yaşına rağmen iyi bir noktada. Sonrasında yeni bir dil istemişler, yeni bir dil öğreneyim demişler ve en zorunu seçmişler. Öyle mi efendim?
Evet.
Özetleyebildim zannediyorum biraz basitçe.
Evet. Teşekkür ederim.
Bravo.
Bu zoru seven bir rakibiniz var demektir Naci Bey.
Öyle.
Onları sonra değerlendirirsiniz. Siz kendinizi biraz anlatır mısınız lütfen?
İsmim Kutay Erinç, bin dokuz yüz yetmiş İstanbul doğumluyum. Yarışmaya Ankara'dan katılıyorum. Evliyim. Lojistik sektör, sektöründen iki bin yirmi üç yılında emekli olarak ayrıldım. Hobilerim satranç, klasik müzik dinlemek, okumak gibidir.
O zaman bir an önce başlayalım.
Evet.
Şöyle bir harf tablom var. Hemen gözlerinizin önüne sereyim. A harfinin içerisinde de diğer peteklerde de altı tane soru bulunuyor. Zar vasıtasıyla hangisiyle haşır neşir olacağımızı öğreniyoruz. Hatta müsaadenizle hadi A harfi için zarı döndürelim. Bakınız iki puanlık bir soru. Arkasından cevabın ilk harfini yani A'yı söyleyeceğim. Sonrasında butonlar aktif hale gelecek. Öncesinde lütfen kendinizi yormayın. Görelim bakalım. Hoşa gitmeyen sevimsiz. Batı kökenli A. Hop.
Abes.
Abes. Batı kökenli değil. Bir de yani sevimsiz derken mesela sempatiğin tersi desem daha hızlı basar mıydı?
Antipatik.
Antipatik olur. İki puan kazandım.
Bazen bir yarışmacıyla böyle diyaloğa girdiğimizde, ipuçları verdiğimizde sanki diğer yarışmacıyı arkada bırakıyoruz gibi oluyor. Asla. Ben Esma Hanım'a söylerken buton avucunuzun içinde efendim istediğiniz zaman durdurursunuz. Tamam. Buyurun, B harfinin zarını da verdim size. Buyurun lütfen. Kutay Bey döndürdü. Huzurlarınıza üç puanlık bir soru geldi. Hemen okuyalım. Özel donanımla su altında çalışan kimse. B. Biraz cinsiyetçi bir tabir.
Balık adam.
Balık adam üç puan değerindedir. Ama şimdi buna da balık birey desen bir garip olacak değil mi?
Öyle.
Çok kurcalamamak lazım böyle kalıplaşmış tabirleri. Buyurun C harfine. Orada da var kalıplaşmış şeyler. Hangisi denk gelecek? üç puan değerinde olanı. Güzel. Basit soru, pat diye cevaplarsınız bunu. Ana rahmindeki canlı fetüs C. Hop.
Celin.
Cenin Kutay Bey ilk üç puanını gönderdi peteğine. Güzel oldu. Şimdi beraberlik ya da önder değişir bilmiyorum. <laughs> Zarı döndürüp öğreneceğiz. Güzel başladık ama. dört puan değerinde birçok şey değiştirir. Nasıl sorulmuş? Efendim birbirinin içine girip karışmış girift. Ç. Hop.
Çetrefilli.
Çetrefilli. Aslına bakarsanız yakın ama tam karşılamıyor olabilir. Dördü indireyim üçe. Hatta müsaade ederseniz orada da durmayayım. Aşık der gibi bitiyor. Siz ne dersiniz?
Çarpışık.
Çarpışık değildi o. Mm-mm. Bir harflerin yeri değişse yeter.
Çakışık.
Çakışık yok, sığmadı o da efendim. Eksik kaldı.
Çapraşık.
Çapraşık oldu. beş puanlık peteği yediye çevirdi. Her şey yolunda. üç petek kaldı ilk satırın bitmesine. Buyurun D harfine. Dönüyor efendim zarı. Güzel başladınız. Çabucak da bence iki basamaklı puanlara ulaşacaksınız. Güzel. Tek kelime. Güneş ışınlarının yılda bir kez dik geldiği kuzey ve güney yarımküredeki iki enlem D. Hop.
Dönence.
İşte o kadar. Soruyu okumadan önce bir duraksadım böyle Barış Manço'dan mı girsem acaba dedim ama sonrasında gereğini aşan bir ipucu olacaktı. Güzel de oldu. Bakın yediye yedi. En sevdiğim manzara. Şimdi onu bozacağız. Ve zannediyorum bununla birlikte olmadı. İki puanlık soru geldi. Okuyalım. Hem bir kadın ismi hem de Arap alfabesinin ilk harfi. E. Ne dersiniz?
Elif.
Elif derseniz iki puan daha kazanırsınız. Hevesle bekliyorum yarışmacılarımdan birinin iki basamaklı puanlara ulaşmasını. Ha gayret.
İşte şimdi olacak. dört puan değerindedir. Nasıl sorulmuştur acaba? Demiş ki adını bir kuru yemişten alan renk tonu. F, F.
Fıstık yeşili.
Fıstık yeşili dört puanda. Dan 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 dan. on üçü buldunuz maşallah. Hocam çok da gerilerde değilsiniz. G harfiyle birlikte yeni bir satır başlıyor. Artık zarla karşımıza çıkan puanlar da bir kademe ileriye taşınıyor. üç fena değil. Ilık başladık. Nasıl sorulmuş? Demiş ki nakış işlerinde kullanılan gergin gereçtir. G. İsmini de oradan alır zaten. Böyle hani kumaşı gerdirirler de o şeyin içinde, gerdiren gerecin içinde.
Hmm.
Sanırım ikiye düşebiliriz.
Düşeriz.
Bence de.
Hemen düşeriz. Karşınıza şöyle altı harfli bir cevap çıkar. Hatta arzu ederseniz orada da durmayız. Germekten, gerginden bahsettik. Tef der gibi bitiyor. Ne dersiniz?
Gergef.
Gergef kesinlikle doğru cevap. Bir puan orada öksüz kalmadı. Aradaki fark neredeyse iki katı ama çok başındayız yarışmanın. Bir anda iki zarla kapanır efendim. O yüzden ikiniz de dikkatli olunuz.
Tabii ki.
Buyurun dönüyor. Huzurlarınıza H harfinden dört puanlık bir soru getiriyorum. Bir söz dizisi bu. Kalıplaşmış tabir. Belli belirsiz, açık seçik olmayan. H. Hatırlıyorum ama belli belirsiz hatırlıyorum. Çok küçüktüm o yaşlarda.
Hayal meyal.
Hayal meyal çok güzel. Artık iki yarışmacım da peteğini on puanın üzerine taşıdı. Şimdi muallak bir petekteyiz. I mı İ mi bilmiyoruz. Zar vasıtasıyla öğreniyoruz efendim. üç puan değerinde. Hemen okurum. Ucu tebeşirlenerek kullanılan sportif değnektir. İ. Bazen I'la da başlatıyorlar. Türlü türlü şekillerde söyleniyor. Kaynaktaki hali İ. Ucu tebeşirlenerek, smoky de derler ona.
Iskata.
Iskata değildi hocam. Iskataya benzer bir şeydi. Dediğim gibi farklı farklı şekillerde söyleniyor ama siz sessizlerin de yerini değiştirdiniz. Onu bir toparlarsanız vallahi kabul edeceğim. İndireyim mi üçü yine ikiye? Hadi indirdim.
Doğrudur.
Rahatlatsın sizi diye toka diye bitiyor. Onu da kenara koydum. Ne dersiniz?
İs, istaka.
İstaka ya da isteka. İkisi de olur, bir puan kazandırır. Sözlükte bu yazılıyor ama yani girelim bir bilardo salonlarının çoğunda ıstaka ya da isteka ya da ıstaka derler efendim.
Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünde bakacağız artık.
Biz o işe karışmıyoruz. <laughs> Buyurun K harfine doğru ilerliyoruz.
<laughs>
Zarımız da dönüyor.
Oo, altı puanlık bir soru.
Altı.
Dikkatle okuyayım şunu. Batı kökenli bir kelime. Bakın şöyle sorulmuş. Müze, kütüphane, sergi yöneticisi K. Neydi, neydi, neydi?
Ee,
Batı kökenli, Fransızcadan girmiş dilimize. İlla ki altının altısı birden gelsin diye bir derdimiz yok. İndirelim beşe.
beş, evet.
Hop. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi harften oluşuyormuş. Tekrar ediyorum, Fransızca kökenli bir kelime. Ve nasıl bitiyor biliyor musunuz? Fabrikatör der gibi. Hop.
Kuratör.
Kuratör ya da küratör dört puan değerindedir. Ve önderi lideri değiştirir. on altıya on dört oldu. Tam ortasına geldik yarışmanın. Arada iki puan gibi bir fark. O zaman Esma Hanım'ın uğrunu şu zarın üzerine bir bulaştıralım. L harfinden üç puanlık bir soru geliyor efendim. Hızlıca okurum, tarih bilgisi ister. Der ki Manisa, Uşak ve çevre bölgelerinde var olmuş Anadolu medeniyeti L. Hop. Kim onlar?
Lidya mıydı, Lik, Likya mıydı?
İlk aklınıza gelen Lidya üç puan değerinde.
Lidya.
Genellikle de ilk akla gelen doğrudur. Bu tip sorularda efendim. yirmiye bir kalmış. Hadi siz de geride kalmayın Esma Hanım. Bu sefer uğraştırmayacağım sizi, ben döndüreceğim. Oo güzel. beş puanlık bir soru. Hemen okuyalım onu. Diyor ki gezinti yeri. M. Biraz eski bir kelime.
Mesire.
Mesire alanı da diyorlar ha. Çok güzel. Eski ama eskimemiş. Ve beraberliği tekrar yakalattı size. Çok güzel. Dur bakalım. yirmi ve ötesi. Onun peşindeyiz. Şimdi sıradaki N harfiyle başlayan cevap. Sorusu iki puan kazandırır. Demek ki basit bir şeydir, hızlı olmak lazım. Okuyorum. Kıdemli kademeli anne. Ne ne ne? Burası?
Nine.
E nine. iki puan değerinde. Etti mi yirmi bir? Etti. Hadi sizinkini de yirminin üzerine çıkartalım efendim. Bu da muallak bir petektir. Sizin el cihazınızla dönsün. dört puansa da o zaman O harfiyle başlıyor. Hemen karşımıza çıksın. Öz yaşam öyküsü. O, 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 O.
Otobiyografi.
İşte o kadar. dört puan daha. Oldu mu yirmi üç? Oldu. Çok güzel ilerliyorlar. Çok güzel ilerliyorlar. İki tanecik petek kalmış ikinci satırın bitmesine. Biri sizin olsun Naci Bey. Özür dilerim Kutay Bey.
Fark etmez efendim.
altı puan. Maşallah eliniz uğurlu. Nasıl sorduk onu? Kestanecik de denen bir organ. P. Hop.
Pankreas.
Pankreas değil. Şeklinden dolayı böyle bir isim almış. Bir tek erkeklerde var. Onu da söyleyelim. Hop.
Prostat.
Neydi hocam?
Prostat.
Sessiz olmaya gerek yok ya.
Ee, prostat.
Prostat altı puan değerinde.
Altısını birden aldım götürdüm diye mi şey öyle oldunuz? Hiç önemli değil efendim, hiç önemli değil. Aradaki puan farkı sadece dörttür. R harfiyle bile kapanır. Dur bakayım gelecek mi? Vallahi geldi. Yani üçüncü satıra beraberlikle girebiliriz.
Beraber.
Nasıl bir soru ama? Düzene oturmak. R.
Rayına koymak.
Veyahut da kendi kendine.
Rayına oturtmak.
Hmm, kendi kendine.
Rayına girmek.
Oldu bitti. Pek pratik zekalı bir hanımefendi bakın ne yaptı. yirmi yediye yirmi yedi. Müthiş yarışmacılar bir araya gelmişsiniz. Keyiften dört köşeyim. <laughs> Buyurun sizi de şöyle S harfine doğru davet edeyim. S harfinden beş puanlık bir soru. Hızla okuruz onu. Diyor ki notaları değerlerine göre seslendirmeyi amaçlayan müzik çalışmasıdır S. Hop.
Solfej.
Solfej beş puan daha. Pek hızlılar pek hızlılar maşallah. otuz iki yaptılar bile. Hadi biz de size ayak uyduralım. Ş harfinin zarını hızla döndürelim. Ş harfinden yine dört puanlık bir soru efendim. Buralarda biraz yükseliyor bu hadiseler. Tavla oynar mısınız Kutay Hocam?
Oynarım.
Hanımefendiciğim sizin bu eski tavla tabirlerine, Farsça kökenlilere falan aşinalığınız var mı?
Birazcık.
Biraz biraz ha. Dur bakalım geliyor. altıya bir. Nedir bu zar kombinasyonunun Farsça kökenli adı? Ş. Hop.
Şeşiyek.
Şeşyek ya da şeşiyek. dört puan değerinde.
Çok da yokmuş.
Ve bir anda otuz bir yaptı. Evet, bizim için çok daha hızlı cevaplanabilecek şeyler bunlar ondan dolayı. Siz de yapardınız da azıcık düşünmek gerekirdi.
Evet.
T harfinde belki de düşünmeden pat diye cevaplayacağınız bir soru vardır. Hmm, çok uzağa gitmiyoruz. Diyor ki mecazen ortaklaşa ekip olarak yapılan iş T. Hop.
Takım işi.
Hocam bravo ama mecazı da unutmayın. Hadi bir daha deneyin, ben sayıyorum. T bir diyorum. Takım güzel, takım hoş. Başka bir takım çalışması T iki dedim.
Takım çalışması.
Hmm, Esma Hanım hazır. T ikiden sonra T...
Bitti. Takım e, ruhu.
E, takım ruhu T üç dedim ama olmadı, olmadı, olmadı. Esma Hanım takım oyunu.
Takım oyunu.
Doğru.
Tın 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 nidalarıyla aldı peteği otuz altıya. Şimdi kırkın peşindeyiz efendim. Fakat önce kim ulaşacak onu bilmiyoruz. Bir bilmediğimizde şu muallak petekteki cevabı U mu Ü mü oldu? üç puan değerinde. Hemen bakayım. U'dur. Ve de askerlikle ilgili bir şeydir hocam. Astsubaylığın bir alt kademesindeki rütbe U. Hop.
Üst çavuş.
Yapmayın. U, U, U. Bir daha düşünün. Bir daha.
Astsubaylığın bir alt kademesi.
Bir alt kademesindeki rütbe U bir.
Uzman çavuş.
Uzman çavuş üç puan değerinde.
otuz dörtte otuz altı, iki puan fark var arada. Esma Hanım halen önde. V harfi. Onun peşindeyiz. Dönsün zarımız. iki puan mı? Allah Allah. Nasıl bir soru bu? Borç için tanınan süre, mühlet ve hop!
Vade.
Vade, borcun vadesi geldi. Ne oldu öyle? otuz altıya otuz altı.
En çok sevdiğiniz.
Evet.
Evet efendim.
Ben de ona göre ayarlamaya çalıştım arada.
Bayılıyorum, bayılıyorum. Z harfinde olduğu zaman daha da seviyorum aslına bakarsanız ama bu da çok heyecanlı. Şimdi Y harfiyle birlikte aranızdan birisi zannediyorum kırkı da bulacak. Öne de geçecek, kırkı da bulacak. dört puan değerindedir. Bakın şöyle sorulmuştur. Mecazi anlamda bir yalana inandırmak. Y. Bir yalana inandırmak tek kelimeden oluşan bir cevap. İlla ki mekmak diye başlıyor.
Yutturmak.
Yutturmak dört puan değerinde. Hop. O dolmaları yutturdu. kırka otuz altı oldu. Efendim dört lazım en azından. dördü bulursak sonrasında bir soru daha soracağım size. Beraberliği bozacağız. Ama beş ve altıyı bir anda yakalarsanız, mesela o kestanecikte olduğu gibi <laughs> bu işi tümden bitiririz.
Genelde bu, bu sıralarda beşer altılar geliyor.
Geliyor, geliyor. Biz de ona güveniyoruz zaten. Z harfinin zarını döndürüyoruz efendim. Dananın altı puan değerinde bir soru. Sonuna almış Farsça kökenli bir ek. O haliyle yapısı da değişmiş, anlamı da. Buyur. Zarar vermeyi huy edinmiş olan Z. Hop.
Zorba.
Zorba. Hayır. İndirdim beşe, biraz daha kalabalık olduğunu görün diye. Zaten dört bize yetiyordu değil mi? Sonunda Farsça kökenli bir ek var demiştim. Zarar işin içerisinde. Onu gördünüz. Biraz naftalinli. Çok değil. Hop.
Ee, zulmeden, za, za, e, zulmeden, neden?
Zulmeden. Ne yazık ki aradığımız cevap o değil efendim.
Zalim, zalim, kar, kar.
Zalimkar. Eki buldunuz. Eki buldunuz. O kadar.
Zulümkar.
Zulümkar. Hayır efendim. Acaba indirsem mi dörde, ne dersiniz?
Olur.
Olur mu?
Olur olur, en güzel, en güzel.
Kabulünüz mü? O zaman efendim sonuncuyu sondaki e, şey heceyi zaten bulduğunuz için ön taraftan veriyorum ve diyorum ki nasıl bitiyor? Ziyaret der gibi. Hop.
Ziyankar.
Ziyankar. Kutay hocam tebrik ederim. Esma Hanım sizi de tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Çok güzel yarıştınız efendim. Şimdi bana bir harf söyleyeceksiniz efendim. Ortak karar veriniz.
Esma'nın E'si.
Olur.
O uygun mudur?
Uygundur benim için.
Esma'nın E'sini istedik. Hatta zarı da Esma Hanım'ın dönmesini, <laughs> döndürmesini rica ettik. Bir, dur bir gelsin gelsin. Şimdi. Dönüyor.
Beş puanlık bir soru geliyor. Şöyle bir bakayım. Tadını çıkartayım. Müsaade ederseniz. Kolay canım. Yani şimdi illaki kimyager olmaya falan gerek yok. Filmlerde falan çokça duyduk adını. Buyurun bir bak. Lokman ruhu da derler, cerrahi tarihinin ilk anestezi maddelerinden biridir. E, hop hop.
Etil alkol.
Etil alkol. Hocam yakın. Hop.
Etanol.
Etanol. Çok daha kısa bir ismi vardı bunun.
Eter yahu.
Eter yahu.
Tebrik ederim.
Güzel bitirdiler.
Evet.
Sanki böyle yeter yahu der gibi. Değil mi?
Hayır, ben e, şey olsun istedim e, Ali Bey. E, siz seviyorsunuz ya çekişmeli.
Şey oldu. Kesinlikle oldu.
Ama biraz abarttım.
Bence hiç de abartmadınız efendim. Gayet tatlı bir karşılaşmaydı, açıkça söyleyeyim. Sizin Ankara'dan gelmeniz, böyle bir mücadelenin içerisine girmeniz ve devamını da getirecek olmanız, yani bilmiyorum belki bugünün şampiyonu olursanız, Cuma günü de görüşeceğiz çünkü.
<laughs> Belki. Hı hı.
O zaten çok tatlı bir hediye.
Evet.
Ama şöyle ışıl ışıl, böyle pırıl pırıl bir hanımefendiyle tanışmış olmak, değil mi?
Ve tek, tekrar gelecek, yarışacak.
Tekrar gelmeyecek. Gelir mi? Gelir misiniz?
İnşallah gelirim.
Bak inşallah diyor. Çünkü koşuşturması çok efendim gençlerin. <laughs> Ama vakit ayırırsanız efendim o gün muhtemelen en güzel günlerden birisi olur.
Teşekkür ederim.
Esma Hanım'a bir kocaman alkış verelim. Güzel günlerde okuyun.
Çok teşekkür ederim.
Bu sizindir. Sizinkini de ayırdım hocam. En sonda final karşılaşmasının neticesinde teslim edeceğim.
Evet.
Ama ondan önce bir alkış rica ederim.